Çok güzelim. Herkese günaydın. Yeni
Alalım. Geliyoruz. Deniz kenarı mı lan? Yok lan, yine mağaranın içi. Arkadaş, bir gökyüzünü görüyoruz, bir geri mağara. Anam, kapı kapandı ya la. Burası Mr. Rich'in altın madeniymiş. Oh, paralarını yeterince topladık, artık ne yapacağız? Altınlarını mı toplayacağız? Bence altınlarını toplayacağız arkadaşlar. Bakalım şuralarda altınlar var mıymış? Yo, hala para var lan. Oğlum bura ne lan? Oğlum niye atlıyorsun, hemen atlıyorsun, hiç bakmıyorsun ne var ne yok diye ya. Vallahi senden önce ben gideceğim. Allah, altını mı gördün lan sen? Oğlum altını gördün, ona koşuyorsun değil mi? Var ya, çapsızsın sen ha. Dur bakayım, ben de geleyim, bekle bir saniye. Hop. Oğlum şunların içine mi bineceğiz? Ne yap? Ters mi çevirdi? Oğlum elleme lan, ters çevirir yazıyor. Niye bastın ona? Al ben de seninkini ters çevir. Aa, düştü mü lan o? Oğlum umarım düşmemiştir lan aşağıya. Aşağıda altın madenim var. Ne var? Altın madeni varmış sanardım lan. Tamam, artık daha dikkatli. Aa, o da gelmiş. Hah. Arkadaşlar şimdi oraya gidene kadar ne yapacağız biliyorsunuz mu? Videoyu beğeneceğiz. Abone değilseniz abone olacağınız, hatta aboneyseniz ve bildirimleri açmadıysanız bir de bildirimleri açacaksınız. Geldim lan sonuna. Allah! Yani buraya kadar da izleyip de abone olmayan da ne bileyim yani, ayıp yani. Değil mi arkadaşlar? Daha önümüzde çok yol var, çok. Ben bu çaldıklarımı nereden kaçıracağım, nasıl kaçıracağım hiçbir fikrim yok şu anda. Oğlum dur lan, ölmeyelim şuradan. Allah. Neyse, checkpoint'imizi de aldık zaten. Hop. Aa, burada da checkpoint var, süper. Şimdi ne yapacağız? Şuna basayım bir. Oo. Altın madenleri yukarı çıktı, aşağı indi. He. Ha, tamam, şimdi anladım. Arkadaşlar hop. Şuradan öbürüne atlayacağız büyük ihtimal. Ondan öbürüne, ondan öbürüne derken tamam, biz bu yolu buluruz. Geliyorum. Hop. Geldim. Süper. Süper atlayıştı. Ben bunu aynı anda çıkıyorum, iniyorum. Ne yapacağız şimdi? Bunun inmesini mi bekleyeceğim ben şimdi? Ha, o biraz daha hızlı iniyor. Dur bakayım. Oğlum bir dek getiremem ki. La sen ne ara gittin oraya oğlum la? Bu çocuk benden niye hızlı gidiyor? Bir saniye. İndi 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 indi, geliyorum. Allah, atladım. Allah'ım buradan düşmemem lazım. Buradan düşmemem lazım.